Yani siz beni anlıyor musunuz? Vallahi billahi. Bakın, Ali hariç hiçbiriniz çalışmıyorsunuz. Ali, haklıyım değil mi? Evet efendim. Yani siz haklısınız bence. Vallahi haklı olmakta da bir numaralısınız. Vallahi çok saçma şeyler oluyor bazen. Yani ben böyle hatalar istemiyorum. Yapacaksanız gidin başka bir yerde çalışın. Ali gibi çalışın. Sizin müdür yardımcısı yapın. Ali müdür yardımcısı. Hadi. Dinleyeyim ben şöyle. Bu her zaman olan bir şey yani. Çok normal. Kalbi düzgün atıyor. Tamam. Bu arada can çıkıyor mu? Pardon. Yani iki kol yapıyormuş. Yani sonunda giriyoruz. Hadi. Güzel. Aferin yani böyle çalışmaya devam edelim. Eve geçince saat 11:38.
Aa, bizimkiler de uyanmış.
O, Can dur. Aa Can hoş geldin oğlum.
Can.
Abiş geldi. Abiş geldi. Oğlum hadi sen git yat. Tamam babacığım, ben yatıyorum.
Ben birazcık dinleneyim.
Baba ben dinleniyorum. Ya ben niye bu kadar sert düşmüşüm ya? Ya her şey kardeşimin yüzünden.
Anne ben de dinleyebilir miyim? Canla.
Ya kızım sen abin hasta. O yüzden yatamazsın. O zaman ben de kardeşimin yanında yatacağım.
Hayatta
Ya kızım bak sinirleniyorum. Burası kardeşinin yeri. Evet, ne zaman yerime gidiyor.
Of. Aceleyle üstüne gelmişim zaten. Can hadi. Ben üstümü değişeyim şöyle bir. İşten daha yeni geldim zaten.
İnşallah
Dur elimi yüzümü yıkayayım.
canım inşallah elbisen kalmamıştır orada.
Ben duş alacağım. Siz orada şey yapın. Ben duş alıyorum.
Tamam canım.
Sen burada dur canım, hadi ben banyoya bak gidiyorum. Ah tamam. Şimdi havlumuzu ye. Tamam. Haydi oğlum. Biz bir geçelim şu an.
Canım nasılsın?
İyiyim. Ben şöyle üstümü giyeyim hele. Şöyle bir şey gel.
Canım üstün yok senin. Orada kalmış belli.
Ben orada bilerek koydum zaten. Sen bugün okula gitmeyeceksin. Zaten okullar tatil olduğu için değil mi?
Evet. Okul müdürü olmuş. Pardon ben öğretmenim.
Biliyoruz onu. Şimdi ben şöyle bir makyajımı yapayım da. Ha, tamam.
Ay ben ne yapayım ya? Şöyle rujumu da süreyim. Çok güzel oldu.
Aa, kızım yapmış.
Canım gel yemek hazırla.
Canım, yemeği hazırlasana.
Tamam hazırlayayım.
Canım, pizzayı versene bana.
Sen tek mi yiyeceksin?
Evet ya.
Zaten çocukların için. Hadi ben yiyeyim. Sen ye.
Olur bana olur. Al canım, al canım. Al canım.
Al canım.
Aa, teşekkür ederim. Ben yiyeyim zaten bunu yani. Fazla şey yapmayacağız. Ama çay koysana.
Tamam koyarım. Ya şurada. Zaten çay hazırdı canım ya.
Tamam.
Ellerine sağlık.
Ya çok güzel. Ben hadi gideyim biraz şöyle dizi izleyeyim. Yok yok vallahi.
Benim ben de.
Olur olur. Otur ya. Zaten ben de rahatsız.
Arkadaşlar pardon. Yanlışlıkla.